Adım Kadir Perit, Elburuz Ankara Çerkes Derneği'nin Minikler ekibinde oynuyorum. Yaklaşık on yıldır bu ekipteyim ve üç yıldır da ekip başı olarak ekibi devraldım. Yani bu şekilde devam ediyor.
Adım Çağan Nesranyan, Kayseri, Kayseriliyim, Abazım.
İsmim Rasul Bey, soyadım Kaynar, Çerkezim, Ankaralıyım.
Benim ismim Nisa. Ankara Çerkez Derneği'ndeyim. Annem Kabardey, babam Abze.
E, ismim Canemer, soyadım Dikiş. Eski Yassıpınar köyündenim, Kayseriliyim.
Merhaba, ben Şakir Kaan Tokuç, Kabardeyim. Kahramanmaraş Göksunluyum.
Benim adım Bercan Yıldız, on beş yaşındayım. Acilerdenim, Pınarbaşı Altıkesekliyim.
Ben Can ve on bir yaşındayım. Ankara Çerkez Derneği'ne dans ediyorum.
Adım Duru, soyadım Dinçer, Kayseriliyim.
Ne kadar güzel bir şey de olsa kendi vatanımda şu an yaşayamadığım için birazcık yani hani bazen diyorum keşke oraya da gidebilsem, orayı da görebilsem ama şu anki durumlar el vermediği için kendi vatanımı şu an gidip görebilmiş değilim ama Türkiye'nin Çerkeslere biraz da olsa sahip çıkması da birazcık hoşuma gidiyor.
Benim için yani gurur ve ünvan gibi bir şey, çok seviniyorum aslında Abaz olduğum için. Şanslı buluyorum kendime. Abaz olmaktan çok memnunum. Danslarını seviyorum. Yemeklerini seviyorum.
Bence Çerkez olmak, nereye gidersen git, ne yaparsan yap, kendi akrabanmış gibi sevebileceğin insanlar bulabilme şansıdır.
Yani diğerler insanlardan farklı olmak Türkiye'de kötü yanları olsa da güzel ama işte yani kendi vatanımla yaşadığım için mutluyum.
Gurur verici, güzel bir şey. Dilimiz güzel, harflerimiz güzel.
Benim için gurur veriyor bana. Ee, eskiden yaşadığımız tarihlerimiz beni çok mutlu ediyor yani. Cesaret veriyor, gururlanıyorum ben.
Bence Çerkez olmak kendi vatanını devam ettirmek demek. Özellikle yirmi bir Mayıs günü diğer ırklara nazaran bence biraz daha efendi. Özellikle oyunlarıyla, diliyle bence çok güzel bir millet. Ben Çerkez olmaktan çok aşırı derecede memnunum yani.
Bence Çerkez olmak yani Kafkasya'dan gelen bir milletin kanını taşımaktır aslında. Şu an ne kadar sürgün edilmiş olsak da, ne kadar işte soykırıma uğramış olsak da belirli günlerde veya belirli tarihlerde buluşmak demektir bence Çerkezlik. Bu ruhu yaşatmak demektir bence.
E, gurur, cesaret, özgürlük.
Kültürümü çok seviyorum ve dilimize sahip çıkmamız gerektiğini <laughs> düşünüyorum.
yirmi Mayıs bin sekiz yüz altmış dört yılında biz kendi vatanımızdan sürgün edildik. Özellikle gemiden, atalarımızdan gemiden kaçarken çok ölen oldu, çok sayıda. Ondan sonra buraya yerleştik. Bence çok acı bir gün. Yani milleti böyle olması, böyle sürgün edilmesi çok kötü bir şey. O yüzden dediğim gibi yirmi Mayıs günü her zaman yürüyüş yaparız. Bunu, bu acı iç, içimizde yaşarız. Bence çok üzücü bir olay yani.
Sürgün, onlar çok Hakim değilim.
Rusya ile Çerkezya'nın yani bazı yerlerde üç yüz, bazı yerlerde yüz bir sene süren savaşından sonra Çerkezlerin sürgün edilmesi diyebiliyorum.
Atalarımın ya da böyle geçmişte yani ben, ben aynı soydan gelen insanların izinsiz böyle gereksiz yere evlerinden atılması, yurtlarından edilmesi, hayatlarında büyük bir değişim olduğunu ve böyle keskin bir dönüşün, hatta böyle savaş bile değil yani bildiğiniz direkt bir anda sürgün başlatılmış diye biliyorum Ruslar tarafından. Atalarım da atalarım için bu yüzden üzülüyorum.
yirmi bir Mayıs e, Çerkezlerin, Kafkasya'nın sürgün edildiği dönem.
Sürgün aslında biraz daha kırıcı çünkü hani oradan kendimiz gelmiş, kendi isteğimizle gelmiş olsaydık belki daha iyi bir yere gidebilirdik veya bize daha çok sahip çıkacak bir yer bulabilirdik ama oradan sürgün edildiğimiz için mecburen bizi alacak yerlere gitmek zorunda kaldık ve bu da bizim kültürümüz ve biz Çerkezler için birazcık daha kötü bir durum olarak kaldı.
Bir millet için çok acı bir şeydir. Üzücü bir şeydir. Yani hiçbir milletin başına gelmesi sağlıklı değildir yani. Yani Çerkezler için çok önemli bir gündür yani. yirmi bir Mayıs'ta işte Çerkezler sürgün edildi, bugün toplaştı değil de asıl ana hedef olarak kendi kültürlerini yaşatmaya devam etmeleri. Aradan yani yüz elli sene geçmesine rağmen hala yaşatmaları bence büyük bir mucize. Çünkü bunu yani yapabilen ırk sayısı az. Soy sayısı az.
Ruslar Osmanlı'yı ayırmak için Çerkezleri sürgün ediyorlar. Onu biliyorum bir. Onun dışında pek bir bilgim yok.
Oldu. Mesela biz Maykop'tan geldik. Biz işte Rusya'nın bir yerinden geldik. Yani Kafkasya'dan.
Dedem, babam e, anlatıyordu. Eskiden e, dedelerimiz Rusya'da yaşıyormuş. Rusya'dan Türkiye'ye gelmişiz. E, gemilerle birlikte Karadeniz'e e, gelmişiz. Ama çoğu Çerkez ölmüş gemi batarak.
Hayır, olmadı. Şu ana kadar olmadı diye hatırlıyorum.
Var ama çok hatırlamıyorum.
Babam var, evet. Babamın anlattığı hikayeler var. Küçükken yaşamlarının nasıl olduğu hakkında olan hikayeler. Cıvıl cıvıl bir dünya olmadığı için <laughs> beğendiklerim yok ama yani böyle daha değişik, daha karamsar bir havada olduğu için böyle be- beğendiğim güzel bir hikaye demem uygun düşmez.
Gemide yaşadığım, gemiyle sürgün edilirken yaşadığımız zorlukları bahsediyorlar. Eskiden Kafkasya'nın nasıl bir yer olduğunu bahsediyorlar. Sürgün edilmeden önce kişiliğimizin nasıl olduğunu bahsediyorlar. Ülkeye nasıl yerleştiğimizi bahsediyorlar. Bizi nasıl karşıladıklarını bahsediyorlar.
Eskiden Rusya'daymışız. E, çok eski zamanlarda oradaki kişiler istemedikleri için Osmanlı ile konuşup gemilerle Karadeniz kıyısına gönder göndermişler. Biz de Türkiye'ye gelmişiz.
Yok yani duymadım, anlatılmadı.
Amcam anlatıyordu, dedem anlatıyordu. Bu olayın ne kadar e, acı şey olduğunu, acı bir şey olduğunu.
Çerkezce şu an maalesef öğrenmek isterim ama öğrenemiyorum. Derslerimden dolayı mesela çevremdeki Çerkezlerin yüzde sekseni de maalesef babası veya annesi Çerkezce konuşur ama o yani çocuğu konuşamaz. Bu yani bu benim için de geçerli. Çünkü maalesef hiç kimsenin zamanı yok. Yani yirmi birinci yüzyılın getirdiği yaşam şartları nedeniyle hiç kimsenin bunda şeyi yok. İstikrarı yok. Mesela buna bir yaz tatilinde veya zaman ayırmak için köye herkes gidebilir. Ama maalesef işte bazıları derslerinden dolayı yok, işinden dolayı gelemiyor yani. Bunu ön planda tutarak yani dilimizin de korunması gerekiyor. Dilimiz korunmazsa çünkü bu kültürü ne kadar sağlıklı aktarabiliriz? Çerkezce sayı mesela zı, döş yapılı mesela bunlar ilk dört sayı. Fima, huvo, günün güzel olsun işte. İşte gago gidelim. Çünkü bunları saymak bile bir büyüğün mutlu oluyor. Yani bunları söylediğinde bile o büyüğün sana şey diyor, bu çocuk kültürümü aktarabilecek diyor. Yani ama bilmiyor ki bu çocuk işte Çerkezce bilmiyor. Yani iki üç beş bir şey ezberlemiş, onu konuşuyor. Yani üzücü dil konusunda üzücü yani okullarda sınıflar açılmalı yani Çerkezce'nin devamı için işte. Özel kurslar olmalı, yaz kursları olmalı bence.
Duydum ama şu an fazla aklıma gelmiyor.
Çerkezce küçükken hem gayet rahat konuşup anlayabiliyordum ama şu an üstüne gitmedikçe hepsi eksildi. Hiçbir şey bilmiyorum şu an. E, saymayı da beşe kadar biliyorum. Z, T, Ş, P, T şeklinde. Bu kadar biliyorum. Başka yok.
Vallahi pek bilmiyorum ama anneannem bayağı bir biliyor, dedem de biliyor. Çok konuşuyorlar ama ben anlayamıyorum tam. Ee, sı, sı biliyorum, su. Sonra z, d, ş, l galiba. Buraya kadar biliyordum. Eskiden elliye kadar sayabiliyordum ama.
Çerkezce e, birkaç kelime biliyordum. E, çok bilmiyorum maalesef. Çünkü e, dediğim kurslara gitmeye zamanım olmuyor. E, sporla falan da uğraşıyorum. E, bildiğim kelimeler e, z, d, ş, bir, iki, üç, e, sitkode, hadi demek, nasılsın demek. E, yava, yava şeşen, yava vuc denir mesela bu oyun başlarken. E, sahneye çıkan yava uç diye bağırır, e, vuç çalmaya başlar. Yani yava hadi gibi bir kelime anlamım var. Onun dışında e, bildiklerim bu kadar. Ama öğrenmeyi isterim. İnşallah yazın gitmeyi planlıyorum Çerkezli'ye.
Onları hiç bilmiyorum.
Böyle sayı saymayı falan biliyor musun?
Hı hı. Yok.
Su pısıydı galiba. Ekmek halu hal yok. Halu muydu bir şeydi işte.
Çerkezce duydum ama Çerkezce çok iyi bildiğim söylemez ama mesela pısı, gah gibi böyle basit kelimeler biliyorum yani.
Z, T, Ş, P, T, V.
Tamam, o zaman teşekkür ederim.